Görevlileri, değerli basın görevlileri, sevgili Atatürkçüler, hepinizin bildiği üzere ilimizde bir sarı sendikanın, yandaş malum sendikanın yirmi altı Mart tarihinde yaptığı genel kurulunda sendikanın bilim ve zihinden eksik genel başkan yardımcısı Kemalist ruhu, Kemalist ideolojiyi müfredatımızdan ciddi bir şekilde arındırıp medeniyet değerlerini içselleştirmiş bir müfredat koymalıyız demişti. Devletin başından sonuna kadar yaşanan güç zehirlenmesinin yansıması ilimizdeki ayağı olan Milli Eğitim Müdürlüğü bu çirkin olaya da karıştı. Bu çirkin olayda bürokratları alkış tuttu. Bilinç özürlü, imalatı iktidar partisi olan sendikanın ülkemizin kurucusu ve ebedi liderinin düşünce sistemine hakaret yağdırmasını dinleyerek alkışlarıyla destek veren iki Milli Eğitim Müdür Yardımcısını kınamış, görevlerinden istifaya davet etmiştik. Atamızın kurduğu ülkede, atamızın en büyük değer verdiği kurum olan eğitim alanında atamıza hakarete alkış tutanlar için Milli Eğitim'in eksik müdürüne soruşturma açmasını talep etmiştik. Olayın takipçisi olacağımızı, atamızın manevi kimliğine ve düşünce sistemine hakarete sessiz kalmayacağımızı yüksek sesle dile getirmiştik. Aradan geçen üç aylık zaman içinde ilgililer hakkında herhangi bir soruşturma açılmadığı gibi alkışlarıyla atamızın manevi kişiliğine hakarete destek olanlar pişkince görevlerine devam etmektedirler. İl Milli Eğitim Müdürü Mahmut Bayram'ın ilimize gelişinden itibaren skandallar hiç bitmedi. Sorumsuz, partizan ve eğitimden uzak tavırlarıyla eğitim kenti Burdur'u skandallar, skandallar kenti Burdur'a dönüştürdü. Zannettiler ki zamanla unutulur, zannettiler ki zamanla bunları yutarlar, zannettiler ki daha da sesleri çıkmaz. Ey Milli Eğitim Müdür Yardımcıları, sizleri unutmadık. Ya çıkacaksınız toplumdan özür dileyeceksiniz ya da bulunduğunuz görevlerden istifa edeceksiniz. Ey Milli Eğitim Müdürü Mahmut Bayram, sana Burdur'da militanca siyaset yapmana sessiz kalmayacağız. Sen ve senin gibilere ilimizin eğitimini katletmesine izin vermeyeceğiz.
Atamızın manevi kimliğine, ulusal bilincimize, hakarete alkış tutanları unutmayacağız, unutturmayacağız. Sayın Valiyi ve Başsavcıyı göreve davet ediyoruz. Bu utancı yaşatanları kınıyoruz. Bu utancı yaşatanlara sessiz kalanları da kınıyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Gerekli adımlar atılıncaya kadar her gün sesimizi yükselteceğiz. Eylemlerimizi artırarak devam ettireceğiz. Çünkü gerici zihniyete teslim olmayacağız. Size ne şeriatı getirtiriz, ne onuncu yıl marşımızı yasaklattırırız, ne de atamıza hakaret ettiririz. Bak Milli Eğitim Müdürü, burada Menemen'de öldürüldüğü sanılan Kubilaylar var. Bak Milli Eğitim Müdürü, burada Mustafa Kemal'in askerleri var. O görevleri o görevleri Atatürk sayesinde temsil ediyorsunuz. Haddinizi, hududunuzu biliniz. Sizin gücünüz ancak sırtınızı dayadığınız iktidarın görev süresine kadardır. Sizin gücünüz Sarı Sendikanın elinize verdiği listedeki isimleri okullara yönetici atacak kadardır. Sizin gücünüz çağdaş öğrencileri iftira atarak kolluk kuvvetlerine teslim edecek kadardır. Sizin gücünüz yurtsever öğretmenlere rotasyon yapacak kadardır. Sizin gücünüz elinizdeki yönetmeliğin size verdiği yetki kadardır. Ama unutmayın ki sizin gücünüz Atatürk'ün açtığı yolu kapatmaya yetmez. Sizin gücünüz Atatürk'ün izinde yürüyenlere yetmez. Sizin gücünüz çağdaş eğitimi yok etmeye yetmez. Çünkü bu topraklarda Mustafa Kemaller yenilmez.